Hüseyin, bugün sizlere nasıl YouTube kanalı açılır videosu çekiyorum. Hemen girelim YouTube'a. Bu arada 23 abone olduk. Neyse. Şimdi ben hesaplara girip geliyorum. Evet müşterim, ben Toka'nın Nutella adlı bir kanal mesela kurdum. Buradan da bir tane video attım. Neyse. İşte siz kanal mesela siz kendi profilinize girdiğinizde şurada kanal oluştur diye bir şey çıkabilir. Ya da şu işte bunu burada tam şu kısımlarda bir yerlerde kanal oluştur çıkacak. Oradan kanalı oluşturuyorsunuz. Ondan sonra işte adını kuruyorsunuz. Sonra profilini kuruyorsunuz. İster arka planı kurabilirsiniz. İşte ondan sonra mesela çıktığınızda bilmeyenler için kanalı düzenleye tekrar tıklayabiliyorsunuz. Bu arada nasıl kapak fotoğrafı yapılır? Hemen onu da göstermek istiyorum ben. Eğer bir şey fotoğrafı almak istiyorsanız bu uygulama olacak. Eğer bir fotoğraf almak istemiyorsanız, yani direkt hazır fotoğrafları almak istiyorsanız, şimdi uygulamamız açılır. Mutlu olur. Evet. Mesela istediğiniz bir şey yazıyorsunuz. Ondan sonra buradan gidiyorsunuz. Mesela ben bunu beğendim mesela. Buraya geliyorsun. Bir saniye. İşte buraya geliyorsunuz. Sonra bir saniye. Kaydet'e tıklıyorsunuz. Kaydetten şurada şu mesela şurada şu kaydete tıklayacaksınız. Ondan sonra bunu yaptıktan sonra YouTube Studio lazım. YouTube Studio'ya girelim hemen. Mesela işte ben bu videomu mesela en son attığım video. İşte mesela değiştire tıklıyorsunuz. Ondan sonra mesela burada fotoğrafların son şeylerinden mesela bu var değil mi? İşte buna tıklıyorsunuz mesela. Ondan sonra burada seç diyorsunuz. Kaydet deyince oluyor. Tabii ben kaydetmeyeceğim. İşte bu kadar yumuşlarım. Bay bay.